Arkadaşlar herkese selam. Bugün ne yapacağız? Çok popüler olan Windows'u crackleme yöntemlerinden birisi olan şu arkadaşı inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Buyurun başlıyoruz. Ekonominin durumu ortada, alım gücümüz ortada. Çoğu insan asgari ücretle çalışıyor ve asgari ücretle çalışan bir insanın zaten çok zordur bir bilgisayar toplaması, bir bilgisayar satın alması ama bir de üzerine buna Windows lisansı satın alması gibi Windows on birin lisansı gördüğünüz tutarda. Şu an için şu video on beş Temmuz günü çekiliyor. Zaten bilgisayarı zor almışız. Bir de üzerine diyor ki adam ona mı para vereceğim. Zaten hayatı crack olmuş bu adamın. Diyor ki çak geç crack'i, çak geç işte, e, kmspico indirelim kullanalım diyor. O kadar masum mu? Yani bir insan niye bize ücretsiz bir şekilde Windows'u crackleme imkanı verir? Yani arkasında ne vardır ne yoktur? Bunu inceleyelim, buna bakalım ama öncelikle programı, e, sizlere ufaktan anlatayım. Mantığını anlatayım daha doğrusu, programı değil de. Ki, e, K M S denilen şey Key Management Server. Bu ne yapar? Aslında büyük şirketlerde, büyük yerlerde kullanılan istemci yapısıyla çalışan ve birden çok bilgisayarı lisanslamaya yarayan bir, e, sistemdir. Lisanslama işlemi yapılan bilgisayarlar Windows'un ya daha doğrusu Microsoft'un sunucusuna bağlanmaz. Lisanslama işlemini yapan Key Management Server kurulan bilgisayara bağlanır ve buradan bu lisans işlemi bunun tamamlanır arkadaşlar. Arkadaşlar yararı crackli bir Windows'unuz oluyor yani. Ne kadar yarar sayabilirsiniz bunu. E, zararlarına gelecek olursak da şöyle bir şey var. Doğrulamayı yaparken sunucuyu değiştirerek farklı bir yere yönlendirir bizi ve orada sanki bu lisans yapılmış gibi sistemi açıkçası bir nevi kandırarak yoluna devam eder. O bilgisayara hangi Windows update yüklenirse biz o update'i alacağız. Tabii bu update'lerin içerisinde zararlı yazılım olabilir mi? Elbette ki olabilir. Çünkü bu tamamen karşıdaki kişinin inisiyatifine bağlı bir şey arkadaşlar. E, sonuçta yani babasının hayrına bu işi yapmıyor. Şöyle de bir durum var. Ben de bunu yakın zamanda öğrendim. Araştırırken açıkçası. kmspico diye şu anda piyasada dolaşan programların hepsi şu an için komple varez ve güncel değil arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu işi ilk yapan adamlar iki bin on dokuz yılında bu olayı kapatmışlar arkadaşlar. iki bin on dokuz yılından beri piyasada dolaşan bütün kmspico programları zararlı yazılımlar dolu. Belki onların öncesinde bir şey yoktu ama bundan sonrası için iki bin on dokuzdan sonra çıkan her şey risk barındırıyor. Zaten başta da riskliydi ara mesele de. O yüzden benim size önerim kullanmayın, uzak durun. Çünkü varez bir işlem vardı ortada ve üzerine daha da ortalık karıştı gibi duruyor oralarda. Biz yine şeyi doğrulayabiliyoruz. Windows güncellemelerini de alabiliyoruz baktığınız zaman da ama o Windows güncellemeleriyle ne geliyor Allah bilir arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. En basit haliyle ne olabilir? En basit haliyle YouTube izleme botu, Instagram izleme botu, TikTok izleme botu, Spotify dinleme botu gibi bilimum. Şu an aklıma gelmeyen belki milyonlarca arkada yapılacak clickbait tıklamalar, işte site hit arttırımları vesaire. Şimdi bu işin uzmanları olan arkadaşlar varsa bunları daha iyi bizleri yönlendirebilir ama Hani böyle işlemler çok rahatlıkla buralardan yapılabilir. Bu bilgisayarların bot olma durumu işlem bile değil ve muhtemelen vardır. Dediğim gibi arkadaşlar kmspico programını kullanmayın. Sizlere haftaya, yani önümüzdeki hafta içi bir video daha yapıyorum. Orada size nasıl lisanslama işlemi yaparsınız onlardan bahsedeceğim. Şu da var, şunu atladım en son söylüyorum ama kmspico sürekli her gün bilgisayar açıldığında mevcut bu Key Management Server'ın kurulu olduğu bilgisayara bağlantı yapıp günü uzatırdı deneme sürümünü. Bu bir süre sonra bir kod yığını çöplüğü haline geliyor ve sistemi yavaşlattığı söyleniyor. Belli bir süre sonra bu bilgisayarın artık formata ihtiyacı oluyor arkadaşlar. O yüzden benden size tavsiye, zaten kurmayın. Kuruyorsanız da böyle bir sıkıntısı var. Dediğim gibi arkadaşlar, zararlı bir yazılım daha da zararlı bir hale dönmüş olabilir ki muhtemelen olmuştur. Yapmayın etmeyin, zaten varız, e, yasal bir şey değil. Sadece bahsetmek istedim, anlatmak istedim. iki bin on dokuzdan beri üretilen, piyasada dolaşan kmspico'lar orijinal değil, sıkıntılı ve içerisinde birçok zararlı yazılım mevcut. Bunları lütfen kullanmayın, kullandırmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haftaya yayınlayacağım videoyu kaçırmayın. Önümüzdeki hafta içerisinde yayında olacaktır. O vakte kadar beğeniyorum, abonelik ve paylaşımlarınızı unutmayın. İçerikleri beğeniyorsak katıl kısmından destek verebilirsiniz. Varsa bir fikriniz, yorumunuz mailden ulaşabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.